Antalya'da dünyaca ünlü Konyaaltı sahilinde deniz suyunun rengi bir anda değişerek yer yer yeşilimsi, yer yerde sarımsı renkler hakim oldu. Konuyla ilgili açıklama yapan Akdeniz Üniversitesi Su Ürünleri Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Mehmet Gökoğlu korkulacak bir durum olmadığını belirterek yaşanan durum denizin içindeki besinsel bir olay, deniz biyolojik temizleme yoluna gidiyor, kendi kendini temizliyor dedi.
Her yıl milyonlarca turisti ağırlayan Konyaaltı sahilinde bugün gündüz saatlerinde renk değişimi yaşandı. Yer yer yeşil, yer yer ise sarımsı renklerin hakim olduğu sahilde tatilciler denize girmeye devam etti. Konuyla ilgili açıklama yapan Akdeniz Üniversitesi Su Ürünleri Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Mehmet Gökoğlu, tatlı su kaynaklarında besleyici elementlerin olduğunu söyleyerek gübremsi maddeler de çok. Bunlar tatlı sularla denize ulaşıyor. Tatlı suda da kendiliğinden ağız kısımlarında acı su oluşuyor. Normal deniz suyuna nazaran kısmen tuzu düşük. Bunların içinde besleyici element var, besin var. Bunlar fitoplankton çoğalması dedi. Fitoplanktonin denizin sakin olduğu Eylül ayı ve bahar dönemlerinde ortaya çıktığını belirten Gökoğlu, korkulacak bir durum söz konusu değil, denizin kendi kendini temizlediği durumlarda görülür diye konuştu.